Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hansaray tabii Kırım Tatarların olduğu kadar bütün dünyada yaşayan bütün Türklerin de bir kültür mirası ve e, bu konuda e, UNESCO Dünya Kültür Mirası adaylarından, dolayısıyla Birleşmiş Milletler'in de ilgisinde olan bir yer. Ayrıca tabii Türkiye'nin de e, dikkatini, çünkü Topkapı Sarayı'nın kardeşi niteliğinde olan bir saray. Oradaki son durum nedir? O tadilat altında yapılan tahribatın son e, durumuyla ilgili bilginiz nedir?
Şimdi bu konuyla ilgili tabii ki biz ancak bilebildiğimiz kadar, duyduğumuz kadar resimlerden ve ilgili kişilerden aldığımız değerlendirmeler sonucunda şu anda bir bilgi sahibiyiz. Bizim de oluşan kanaat şu, Hansaray'ın orijinal dokusu bozuluyor. Zaten işgal altında bir ülkede restorasyon çalışmaları uluslararası yasalara göre aykırı bir şey. Yani bu bu şekilde yapılmaz. Zaten yapılan şeylerde beton kullanılıyor veya da onun orijinal malzemelerin dışında malzemeler kullanılıyor. Bu doğru değil. Zaten bunun doğru olmadığını bu konuyla ilgili olan merciler hepsi kabul ediyorlar. Bu konuyla ilgili bizim biraz evvel belirtmiş olduğum gibi dünyada ilgili konulara UNESCO gibi, Birleşmiş Milletler, daha değişik mercilere müracaatlarımız yapıldı ve ısrarla biz bu konuyu bilgilendirmeye çalışıyoruz. Değişik ülkelerin büyükelçiliklerine, konsolosluklara veya da daha değişik kültürle ilgili çalışan mercilere bu konuyla ilgili dikkatlerini çekmeye çalışıyoruz. İnşallah bu Kırım Tatar halkının bu manevi mirası bizim için çok önemli tabii. Bu sadece Kırım Tatarları ve Türk dünyası, İslam dünyası için değil. Aslında bir insanlığın mirası bu.
Evet.
Yani buraya yapılan şey insanlığa yapılan bir saldırı. Han Sarayı İslam mimarisi açısından önemlidir. Yani Topkapı Sarayı veyahut da Endülüs'teki meşhur Elhamra Sarayı ile özdeşleştirilir. Hem Türk dünyası için hem İslam dünyası için, tabii her şeyden önce insanlık için ve bizim için. Bir Kırım Tatarlar için çok önemli bir yerdir.
Peki bu e, Hansaray dikkat çekmek için, bir farkındalık yaratmak için Türkiye'de Kırım Derneği'nin bir girişimleri oldu mu veya olacak mı?
Biz bütün ilgili mercilere müracaatlarımız yapıldı.
Resmi olarak.
Yani biz bunu konuyla ilgili şu anda mektuplar hazırlandı. Mesela bir defa bu müracaatlar yapıldı. Şimdi bu yirmi sekizinde yapacağımız panele de beş yüze yakın İngilizce ve Türkçe mektuplar hazırlandı ve bunlar pazartesi, salı günü postaya verilip gönderilmeye başlanacak.
Bu derneğin, Kırım Derneği'nin e, organizasyonunda mı?
Tabii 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 bir tamamen bizim çalışma grubumuz tarafından yapılıyor bu çalışma.
Kırım Tatarlarının Türkiye'deki şu an e, nüfus yoğunluğu nedir? Yani bir sayı var mı Kırım kökenli olan?
Ya burada Türkiye'de bu şekilde etnik kökenlere göre bir sayım söz konusu değildir.
Evet.
Yani e, bu, Yani bizim e, tahminimiz dört beş milyon rahat e, Kırım Tatarı Türkiye'de yaşamakta.
Yani tahmini bir rakam.
Bunlar bin sekiz yüz elli altıdan itibaren Türkiye'ye yapılan göçler sonucunda Osmanlı Devleti'nin topraklarına gelmiş olan halkımız. Ve bu göçler sonra doksan üç Harbi'nde daha büyük kitleler halinde ve ondan sonra bin dokuz yüzlerin başı bin dokuz yüz yirmilere kadar bu göçler hep devam etti. Ve daha çok Balkanlara, Dobruca bölgesine, oradan da tekrar Anadolu topraklarına gelindi. Bugün Türkiye'nin her tarafında Kırım Tatarları yaşamakta. Yoğun olarak yaşamış oldukları yerlerse Marmara bölgesi, Trakya, İstanbul merkez efendim ve bunun dışında Anadolu, İç Anadolu'da e, Kırım Tatarlar yaşamış olduğu yerler var.
Şunun için sordum çünkü e, burası Kırım Derneği Genel Merkezi. Bir de şubeleriniz var sizin, birçok e, kentte şubeleriniz var.
Evet.
Yani e, birçok yerde Kırım Tatar kültürünü yaşatmak veya Kırım Tatarlarına ulaşmak konusunda, etkileşime girmek konusunda e, ayrıca bugün Kırım'ın işgal altında olmasına dikkat çekmek amacıyla, yani bir e, kaynaşmak için bir faaliyetler var mıdır? Ya da dernekleriniz veya şubeleriniz ne şekilde çalışıyor? Soru biraz geniş oldu ama toparlamak gerekirse.
Ee, bizim e, Türkiye'de otuz şubemiz var.
Evet.
Bir de bize bağlı olmayan bağımsız dernekler var ama biz bu bütün dernekler ve vakıflarla beraber Kırım Tatar Teşkilatları platformu altında beraber çalışıyoruz. Bu platform bir istişare organı. E, ve bu milli meselelerde biz Türkiye'deki teşkilatlar beraberiz. Hemen hemen Türkiye'deki teşkilatların yüzde doksan dokuzu diyebilirim bu platformun üyesi. Ve zaten Dünya Kırım Tatar Kongresi de bu platformun gayretleriyle oluşmasında çok etkili oldu. Ve bugün bu çalışmalar devam ediyor. üç yıldan beri, dört yıldan beri bu Türkiye'deki teşkilatların birlikte çalışması devam ediyor. Bu Türkiye'deki Kırım Tatar Teşkilatları platformun prensipleri, ilkeleri kurultay ve meclis çizgisine sadakattır. Yani Kırım Tatar halkının kurultayı ve onun seçmiş olduğu demokratik ve özgür şartlarda seçmiş olduğu meclisin prensip ve ilkelerine bağlı olarak çalışmaktadır. Dolayısıyla biz Kırım Tatar Milli Meclisi'nin efendim ilke ve prensipleri doğrultusunda çalışan bir platformuz. Türkiye'deki derneklerimizin de temel prensipleri budur. Halkımızın milli hareketine sadık, milli hareketin prensiplerine sadık. Yani yüz yıldan ziyade gelişen bir milli hareketimiz var. Özellikle bin dokuz yüz on yediden sonra gelişen efendim ve bin dokuz yüz elli altıdan sonra sürgün yerlerinde gelişen ilkeler, prensipler ve mücadele anlayışı bugün Türkiye'deki bizim derneklerimizin temel prensipleri ve çerçevesidir.
Hı hı. İşgal altındaki Kırım'ın Rus işgalini destekleyen bir takım oluşumların olduğunu görüyoruz Türkiye'de.
Bunlara karşı net tavrınız nedir?
Bu çok ufak bir azınlık. Yani belki bir ses çıkartıyor, işte basın bildirileri ya da bir takım açıklamalar yapıyor ama Türkiye'deki ana gövde yüzde doksan dokuz bizimle beraber çalışandır. Bunun dışında birkaç münferit isim, yani bunlar maalesef halkımızın içerisinden bu tür insanlar çıkıyor ama bunlar bir elin on parmağı kadar yoklar. Bundan emin olun ama bir takım güçler, işte bir takım ekonomik desteklerle filan işte basın bildirileri, açıklamalar yapılıyor. İşte dünya, Türkiye'deki Kırım Tatarları adına konuşulduğu iddia ediliyor ama bunlar gerçek değil. Bunlar e, son derece zayıf ve Türkiye'de etkisi olmayan bir e, hareket. E, bu bir propaganda. Türk milletinin vicdanı ve şeyi Kırım Tatar halkının yanındadır ve işgali kabul etmemektedir. Kırım'ın e, Ukrayna'nın toprak bütünlüğü içerisindeki statüsü, Kırım Tatar halkının statüsü e, efendim e, ve e, talepleri efendim e, Türkiye'deki genel şeydir. E, e, kanaattır bu. Burada en ufak bir değişiklik söz konusu olmaz ve olamaz.
Derneğimizle devam edelim. Derneğimiz yakın zamanda binasını, genel merkezi değişmeyi planlıyor bildiğim kadarıyla. Nedir? Yani son bir çalışmanız vardı, bir yeni bina vardı Ankara'da.
Bizim e, bir genel merkez sosyal tesisimiz e, bitti.
Onunla ilgili bilgi verebilir misiniz?
E, uzun süren bir inşaatımız vardı. O tamamlandı, bitirildi. Şimdi orayla ilgili orası bir genel merkezimizin bir kısmı oraya şey yapacak. Orası bir görev, bir sosyal tesis şeklinde faaliyet gösterecek. Bununla ilgili zaten açıklama yaptık. Kırım Haber Ajansı'nda da bunun haberi çıktı. sekiz katlı bir binamız. İnşallah bu yıl içerisinde orada faaliyete başlayacağız.
Peki mevcut yer ne olacak?
Mevcut yer zaten yine burası ya bir kültür sanat merkezi ya da efendim dil eğitim merkezi. Yani daha bu konuyla ilgili değişik görüşler var ama burası da kullanımda olacak. Yani burası Kızılay'da, Ankara'nın merkezinde olan bir yer. Burası da zaten kendi mülkümüz ve burasının bizim çalışmalarımız için önemli bir yer burası. Fakat orada yeni binamız da çok güzel bir bina ve orayı misafirhanesi, sosyal tesisi, kafeteryası, kütüphanesi, efendim ve e, çalışma ofisi şeklinde ve toplantı salonları şeklinde bir planlama var. Ve inşallah yani o planlama bu yıl içerisinde hayata geçecek.
Yani sürekli açık olacak yine.
Olacak. Orası sürekli açık. Burası da orası da sürekli açık olacak. Yani bizim zaten çalışmalarımızda burası yetmiyor.
Evet.
Yani burası iki yüz metrekare bir e, kullanım alanı var. Burası zaten bize dar geliyor. Bizim burada çok değişik faaliyetlerimiz var. Yani e, burada bir ansambilimizin çalışması var, Cihan Ansambili. Bunun dışında dil kurslarımız var. Kırım Tatarca derslerimiz var, müzik derslerimiz var, konferanslar, sohbetler, şiir edebiyat günleri.
Ve bunlar bizim zaten normal rutin çalışmalarımız. Bu çalışmalar devam ediyor. Bunlar hiç yani bir faaliyet olarak da biz görmüyoruz. Çünkü bunlar bizim temel yapmamız gereken, derneğimizin tüzüğü, amacı içerisinde yapmamız gereken şeyler. Ama biz daha bu konularda profesyonel olmak istiyoruz. Bunlar bize yeterli değil. Bu çalışmalar bizim için yeterli değil. Daha ileriye götürmek, bu çalışmaları
Mesela nedir? Yani ne yapılabilir?
neler yapılmaz? Yani o kadar çok yapacak şeyimiz var ki. Yani biz mesela neden bir Kırım Kültürü Araştırma Enstitüsü kurmayalım? Yani güçlü bir kütüphane bütün akademisyenlere efendim ve Kırım'la ilgili çalışacak e, tarihçilere, edebiyatçılara, dilcilere kaynak olacak çok güçlü bir kütüphane kurmayalım.
Olmaması
Adını bile efendim kütüphanemizin hayal ediyoruz, kurduk. Yani Bekir Çobanzade Kütüphanesi şeklinde hayata geçireceğiz. Şu anda bir temel çalışması var ama gerçek bir profesyonel kütüphane nasıl olması gerekirse öyle bir kütüphane kurmak istiyoruz. Rusya'nın Kırım'ı tekrar işgal etmesi, Milli Meclisimizi kapatması, e, yerel meclislerimiz üzerinde baskı uygulanması, bizim aktivistlerimiz, milli hareketçiler üzerinde baskı uygulanması bütün dünyada e, Kırım Tatarlarının milli kimliğinin ve milli uyanışının yükselmesine sebep oldu. Bu bir kesin. Yani her hayırdan, her şerden bir hayır çıkar e, şeyi doğru. Yani bu açıdan bizim e, bugün bütün dünyada biz bunu net olarak görüyoruz. Kırım Tatarlarında milli uyanış yeniden bir canlanış, bir diriliş ve milli hareketine, vatanına olan mensubiyet duygusundaki kuvvetlenme çok net bir şekilde çıplak gözle görülüyor. Ve gençler arasında çok e, nitelikli e, efendim e, arkadaşlarımız milli hareketin e, içerisinde e, saflarını alıyorlar. Saflarımız her geçen gün kuvvetleniyor. Ve ben e, milli hareketimizin geleceğini çok güçlü görüyorum. Yani bu benim e, inancım, gördüğüm şey. Bu evet, bu Ankara, bu sadece Ankara meselesi değil.
gençlik
Yani bunu ben e, bütün dünyada görüyorum. Kiev'de de görüyorum, Romanya'da da görüyorum, Geniçes'te de, Kırım'ın içerisinde de. Yani bugün öyle şeyler yaşadık ki şu dört yıl içerisinde, yani bugün genç bir arkadaşımız, Yaşlık Kurultayımızın üyesi, aynı zamanda Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin efendim yönetim kurulu üyesi, otuz yaşındaki Ervin İbrahim arkadaşımız e, evin önünden kaçırıldı. Ya bu onun arkadaşları üzerinde, yani o bir Ervin'in ka- kaçırılması, bugün hala haber yok. E, işte yanıldıkları nokta şu, e, o bir Ervin'in yerine yüz Ervin, bin Ervin arkasından geliyor, gelecek. Yani o arkadaşımızın yeri bin katıyla olacak. Yani bu yaptıkları hatayı onlar da bir gün anlayacaklar. Kırım Tatarlarının efendim bu konuda ne kadar üretken olduklarını, ne kadar güçlü olduklarını ve milli harekete halkın ne kadar büyük destek verdiği zaman bunu teyit edecek, gösterecek. Biz Rus halkına düşman değiliz. Evet.
Biz e, biz sadece millet olarak var olmak istiyoruz. Kırım Tatarlar olarak yaşamak istiyoruz ve vatanımıza, kültürümüzü, medeniyetimizi ve milli devletimizi kurmak istiyoruz. Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygılıyız.
Milli devlet derken özerk.
Evet, özel muhtariyet talebimiz var bizim ve bu bizim resmi talebimiz. Yani bizim Kırım Tatar Milli Meclisimizin efendim talebi. Biz bu konuyla ilgili bugün Ukrayna Anayasası ile alakalı değişmelerde de çalışmalar, zaten komisyonlar, çalışmalar devam ediyor. Şimdi Türkiye'de bazı kavramlar çok e, maalesef arkadaşlarımız tarafından, meseleyi iyi bilmeyen arkadaşlarımız, içinin içinde olmayan arkadaşlarımız tarafından yanlış değerlendiriliyor.
Ayrı bir cumhuriyet, ayrı bir devlet olsun.
Şimdi tabii ya efendim işte mesela bağımsız efendim niye siz muhtariyet talep ediyorsunuz, bağımsız devlet talep etmiyorsunuz filan gibi talepler veyahut da yani Ukrayna ile Rusya'nın ne farkı var efendim niye siz Ukrayna'yı destekliyorsunuz gibi şeyler. Bunlar tabii konuyu bilmemekle alakalı. Fakat aynı insanlar diyor ki biz liderimiz Mustafa Cemiloğlu diyor. Biz liderimizin emrindeyiz diyor. Efendim onun izinden gidiyoruz diyor ama bilmiyor ki bu arkadaşımız ya da biliyor da idrak mı edemiyor, ben anlamakta güçlük çekiyorum. Mustafa Cemiloğlu Ukrayna milletvekili. Bizim milli hareketimizin merkezi Kiev'de ve bizim milli meclisimiz bugün Ukrayna ile müttefik olarak Rus işgaline karşı mücadele veriyor. Yani burada anlaşılmayacak ne var? Ee, yani burada işte bazı bu şekilde tenkitleri görüyoruz, üzülüyoruz tabii. Yani biz bu halkımızın meclisimize, kurultayına bağlılığını anlıyoruz. Fakat bir kafa karışıklığı var zannedersem. Yani e, biz Ukrayna'dan yanayız şu anda. Çok net. Çünkü Ukrayna ile müttefik olarak Rus işgaline karşı mücadele ediyoruz ve biz bu mücadeleyi destekliyoruz. Bizim liderimiz Mustafa Abdülcemiloğlu'nun da emri bu. Talimatı bu. Bizim meclisimizin de talimatı aldığı kararlar bu. Eğer siz Mustafa Cemiloğlu'nu lider olarak kabul ediyorsanız onun da lütfen talimatlarına uyun. Allah'a çok şükür biz ne yaptığımızı biliyoruz. Nasıl mücadele ettiğimizi biliyoruz ve nasıl mücadele edilmesi gerektiğini biliyoruz. Ve bütün insanlarımızı iyi niyetle halkını, milletini desteklemeye davet ediyoruz. Kırım'ı desteklemeye davet ediyoruz. Yani ben Kırım Tatarıyım, ben Kırımlıyım demek bile bir mücadeledir. Her yerde bağıralım, söyleyelim, zikredelim. Ve inşallah gelecek iyi günler bizimle olacak.
İnşallah.